Cide Müftüsü Hüseyin Efendi Gavsil Azam'dır. Dünya durdukça bunlar devam edecek, eksilmez bunlar. Rical taifesinde eksilme yok. Elhamdülillah siz öyle bir cemaatsiniz ki her şeyiyle korunan mükemmel bir topluluktur. Önünde mürşidi kamili ve yardımcıları Ricalullah, üçleri, yedileri, kırklarıyla devam eder. Böyle bir mürşidi kamil bir diğerini yerine korken bu gelişigüzel seçim değildir bu. 9-10 tane kişinin bir araya gelip de seçmesi değil bu. Bu cennetül müşahedede olan iştir. Biz şimdi değil, çok evvellerden ruhlar aleminde biz onu tasdik ettik. Şimdi değil o. Nasıl tasdik ediyorsun sen onu? Ayeti celilelerle göstereceğim size. Nasıl tasdik ettiğim şudur, estağfirullah. İctebâhu ve hedâhu ilâ sıratın müstakîm. Çünkü Allah onu seçmiş ve doğru yola iletmiştir. Bu saydığımız mübarek insanlar, üçler, yediler, kırklar saymakla bitiremem. Muhittin Arabi Hazretleri bunu çok güzel izah buyurur. Onlar yerin seçimi değil, onlar müşahede, alemi müşahedelerde Rabbimizin seçtiği kimselerdir. Rabbimizin seçtiği kimselerdir. Gelişi güzel olmaz o. Kimi seçiyorsun?
Peygamberi zehirleyerek Ebu Bekir'le Ömer öldürmüş. Haşa ve kella. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Ebu Bekir için buyuruyor ki, biz Ebu Bekir'le at başı beraber gidiyorduk. O beni geçse peygamber olurdu. Ben onu geçtim, peygamber oldum. Şöyle bir şahsiyete yapılan iftiraya bak. Bir delil göster desem bu sözlerin hiçbirine delil gösteremem.